Bir zamanlar adı dillerde dolaşan bir mürşit vardı. Herkes onu konuşur, herkes ondan hikmet beklerdi. Fakat bir gün o mürşit sustu, kalabalıklardan uzaklaştı, şöhreti geride bıraktı. Kül rengi bir cübbe giydi. Kimsenin tanımadığı bir köyün yoluna düştü. O köyde insanlar onu sıradan bir derviş sandı. O da bunu istedi zaten. Çünkü dedi ki, kül, ateşin ardından kalan tevazudur. İzlemeden önce Allah rızası için yorumlara amin yazın. Bu hikaye kalbini sessizlikle arındırmak isteyenlere gelsin. Geceleri tek başına bir kandil yakar, dua ederdi. Ne bir müridi kalmıştı, ne bir medresesi. Ama kalbinde bir huzur büyüyordu. Zenginliği kaybetmemişti. Sadece gösterişi bırakmıştı. Bir gün köylülerden biri ona yaklaştı. "Efendi, siz kimsiniz?" Derviş tebessüm etti. "Ben sadece toprakta yürüyen bir kulum." Zaman geçti. O köyde yağmur kesilmişti. Köylüler dua ederken o sessizce kenarda durdu. Bir rüzgar esti, gökyüzü ağladı, toprak şükretti. O anda köylüler anladı. Bu sessiz adam dünyayı değil kalbini fethetmişti. Bazen en yüksek makam görünmez olandır. Lütfen kanalımıza abone olun ve bize destek verin.